Davet ediyor. Onların iffet ve hicap örtüsüyle kendilerini örtmeleri, zevk düşkünlerinin kendilerini rahatsız etmelerine ve sarkıntılık yapmalarına engel olur. Bunun karşısında adeta piyasaya sunarcasına kendisini süsleyen, güzelliğini herkese göstererek dikkatleri üzerinde toplayan kadın, bu işiyle kendi değerini düşürmüş, kendini alçaltmış, onur ve şerefini yitirmiş olur. İbn Mesud radıyallahu anh, Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğunu rivayet etmiştir. Kadın tesettürlü ve peçeli olmalıdır. O, evinden çıktığında şeytan ona gözünü diker. Kadın evinde olduğu zaman Allah'ın rahmetine daha yakındır.
Ey Adem oğulları! Size avret yerlerinizi örtecek giysi ve süslenecek elbise verdik. Fakat takva elbisesi hepsinden daha hayırlıdır. İşte bu Allah'ın ayetlerindendir. Umulur ki insanlar düşünüp de öğüt alırlar. Ey Adem oğulları! Şeytan, ana babanızı çirkin yerlerini onlara göstermek için elbiselerini soyarak cennetten çıkardığı gibi sakın sizi de fitneye düşürmesin. Çünkü o ve yandaşları sizin onları göremeyeceğiniz yerden sizi görürler. Şüphesiz biz şeytanları inanmayanların dostları kıldık.
O halde onların arasında Allah'ın indirdiğine göre hükmet. Ama sakın onların tutkularına uyma. Ve onların Allah'ın sana indirdiği hükümlerin bir bölümünden seni saptırmalarından sakın. Eğer onlar yüz çevirecek olurlarsa bil ki Allah bazı günahları yüzünden onların başına bir bela getirmek istemektedir. Çünkü o insanların çoğu yoldan çıkmış olan kimselerdir.
Bugün Kur'an'ı bir kenara bırakıp insan ürünü kanunlarla hükmeden hakimler ne kadar Müslüman olduklarını iddia etseler de hem Allah'ın hükümlerini değiştirdikleri için hem de başkalarının hükümlerini Allah'ın hükümlerinden daha üstün tuttukları için İslam dininden çıkmış, büyük küfür işlemiş ve kafir olmuşlardır. Bunlardan bir tanesi bile insanın kafir olması için yeterlidir. Kaldı ki bunların hepsi onlarda mevcuttur. Bunları reddetmeyip destekleyen, Allah'ın kafir saydığı kimseyi kafir saymayanlar, Allah'ın hükmüne muhalefet etmiş ve kafir olmuşlardır.
ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الكافرون. ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الظالمون. ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الفاسقون.
Ve yine bugün günümüzdeki kafirler, Allah'a kul olmak bir yana, insanların da Allah'a kul olmasını engelliyorlar. Bunun bir örneği de peçe yasağıdır. Kafirler kendi parlamento ve meclislerinde bugün yüce yaratıcının kanunlarını hiçe saymakta ve onları yasaklamaktadırlar. Peki ey kafirler, sizin uyduruk, işe yaramaz kanunlarınız ve yasalarınız acaba sizi cehennem azabından kurtaracak mı?
قل هل أنبئكم بشر من ذلك مثوبة عند الله من لعنه الله وغضب عليه وجعل منهم القردة والخنازير وعبد الطاغوت أولئك شر مكانا وأضل عن سواء السبيل. أفحكم الجاهلية يبغون ومن أحسن من الله حكما لقوم يوقنون.
أم لهم شركاء شرعوا لهم من الدين ما لم يأذن به الله ولولا كلمة الفصل لقضي بينهم وإن الظالمين لهم عذاب أليم. قل هل من شركائكم من يهدي إلى الحق؟ قل الله يهدي للحق. أفمن يهدي إلى الحق أحق أن يتبع أم من لا يهدي إلا أن يهدى؟ فما لكم كيف تحكمون؟
لا إكراه في الدين، قد تبين الرشد من الغي، فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها، والله سميع عليم. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور، والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات، أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. ألم تر إلى الذين يزعمون أنهم آمنوا بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك يريدون أن يتحاكموا إلى الطاغوت وقد أمروا أن يكفروا به ويريد الشيطان أن يضلهم ضلالا بعيدا. الذين آمنوا يقاتلون في سبيل الله والذين كفروا يقاتلون في سبيل الطاغوت فقاتلوا أولياء الشيطان إن كيد الشيطان كان ضعيفا.
إن الحكم إلا لله، إن الحكم إلا لله، أمر ألا تعبدوا إلا إياه، ذلك الدين القيم ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Andolsun ki biz her ümmete Allah'a kulluk edin ve tağuttan uzak durun demesi için bir elçi göndermişizdir. Onların içinde Allah'ın doğru yola ulaştırdığı kimseler olduğu gibi kendisine sapıklık hak olan kimseler de vardır. O halde yeryüzünde dolaşın da yalanlayanların sonunun nasıl olduğunu bir görün.
Kadına peçe yasak. Çarşaf yasak değil. Atatürk çarşafı yasak etmedi. Peçe yasak etti. Yani bizde hiç kanuna uymayan bir şey olmaz.
Peki şeyi merak ediyorum. Cumhuriyet rejimiyle aranız nasıl? Yani bu rejimden bir şikayetiniz var mı? Bu rejim olmasaydı daha mı iyi olurdu diyorsunuz yoksa?
Şimdi mesele şu. Yani laiklik denen laiklik Avrupa'daki anlamıyla uygulansa herkes rahat edecek.
Peki siz mevcut hukuk düzenine karşı mısınız? Yani Türkiye bir şeriat hukukuyla mı yönetilmeli size göre?
Bize göre diye bir şey yok. Şu anda böyle bir ortam yok. Zaman zemin kaymış gitmiş.
Kadere iman Hicri ilk yüzyılda Müslümanların birbirlerinin boynuna kılıç düşürdükleri bir siyasi tartışmaydı. Bu aslında ümmetin tarihindeki bir polemiğin rivayetin içine girmişidir. Tarihte siyasi bir takım sonuçlardan dolayı rivayetlerin içinde korumaya alınmış hususları biz akaidin bir maddesi gibi algılarsak yanlış olur.
Kıyamet alametleri nelerdir? Örneğin Hazreti İsa'nın geri gelip 40 yıl yaşayacağı doğru mudur? Yani giden kim gelmiş ki İsa Aleyhisselam gelsin? Gelecek olsaydı iş gitmezdi. Ya böyle bir şey olmaz yani, bu Hristiyanların uydurması. Efendim geldiği zaman domuzu öldürecekmiş. Allah bir taraftan domuzu yaratacak, bir taraftan da bir peygamber gönderecek, domuz öldür. Tövbe estağfurullah. Şeyde ak minareye inecekmiş. Ya bu minare kelimesi çok sonra Arapçaya girmiş bir <laughs> kelimedir. Yani Şam yoktu Peygamberimiz zamanında, orada bir camide yoktu. Ak minare nereden çıktı bunlar Allah'ını seversen? Uydur uydur söyle, ne olacak? Tağut ne demek? Zorbalar demek. Nedir? Yanlışı size kabul ettirmeye çalışan insanlar demektir. Şimdi bunun seçimle şununla bununla ne alakası var? Ama bir toplumda birlikte yaşayacaksak onun gereklerini de yerine getireceğiz.
Tekfirden şeytandan kaçar gibi kaçınınız. Tekfir bizim işimize yaramaz. Tekfir ateştir, yaklaşmayınız. Tekfir bir zehirli hastalıktır. Bir pisliktir. Tekfir bir pisliktir.
Resulullah.